Geriye dönüp baktığınızda e, kendi performansınızı nasıl buluyorsunuz? Ki zaman zaman da eleştirildiğiniz dönemler de oldu. Ve hayalinizdeki Galatasaray, yani bu bunları başarmış bir isim olarak hayalinizdeki Galatasaray'ı e, ne, nerelerde görüyorsunuz?
Evet, e, bir kere kazanarak yolumuza devam ediyoruz. Çok erken başladık sezona. Çok fazla da tabii ki transfer sonrası çok fazla kadromuzda geç katılan oyuncular var. E, bir yandan yarışırken bir yandan oyuncularımızı hazırlıyoruz. Bu dönemde de hep kazanmak istiyoruz. E, geçen seneki tabii ki şampiyonluk, e, belki son yılların en yüksek puanıyla bitirmemiz. Burada on dört maçlık bir seri yakalamıştık geçen sene. Ee, yine bu sene e, kazanarak yolumuza devam etmek istiyoruz. Yani bu tür serileri yakalamak istiyoruz. Galatasaray'ın amacı her maçı kazanmaktır. Ben de Galatasaray Teknik Direktörü olarak isteğim, amacım, arzum her maçı kazanmak. Bunun için oynuyoruz. Özellikle burada Galatasaray'ın ortaya koyduğu oyun da bence çok önemli, çok değerli. Yani sadece kazanmanız önemli değil. Galatasaray'ın ortaya koyduğu dominant oyun, e, taraftarımızın tabii ki isteği, desteği, onlarla birlikte özellikle kendi stadımızdaki coşkumuz, e, her geçen gün e, bunu daha yukarılara çekeceğiz. O yüzden hedeflerimiz bitmiyor. Geçen sene hedefimiz şampiyonluktu. Bu sene hedefimiz Şampiyonlar Ligi'ne girmekti. Şu anda e, Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkmak, yine şampiyonluk, Türkiye Kupası, yani üç tane e, büyük hedefimiz var. Bunlar devam ediyor. Ben de oyuncularımla birlikte bu yoğun tempo içerisinde e, hepimiz büyük bir mücadele veriyoruz ve e, Galatasaray'ı daha iyi yerlere getirmeye çalışıyoruz. Dediğim gibi yani sokakta aslında Galatasaray sevgisinin ne kadar arttığını özellikle son bir sene içerisinde ve e, bu coşkunun tribünlere, sahaya, e, havaalanları, havaalanlarına gittiğimiz her e, ülkedeki, e, şehirdeki havaalanı, bazen gittiğimiz ülkelerdeki havaalanı, yani burada Azerbaycan'ı da koyacağım. E, muhteşem bir e, karşılama vardı bize. Yani Avrupa'da da nereye gidersek gidelim. E, bu coşkuyu, bu sevgiyi <clears throat> çok yüksek bir şekilde artmış olarak görüyorum. Yani bu da tabii ki beni teknik direktör olarak mutlu ediyor. Yani bizim amacımız tabii ki Galatasaray'ın e, taraftarını mutlu etmek, e, taraftarımızın göğsünü gere gere dışarıda gezmesi. E, bu anlamda da takımla birlikte onlar için e, daha fazlasını da yapacağız. Hiç merak etmesinler. E, her geçen gün daha yukarıya doğru giden e, bir çizgimiz var. Oyuncularımız hazır hale geliyor. E, bugün birçok oyuncumuz yoktu ama yine de saha içerisindeki e, mental olarak e, bu maça başlangıcımız, yani üst üste maçlar, üç günde bir maç olmasına rağmen mental olarak başlangıcımız, isteğimiz, konsantrasyonumuz gayet iyiydi. E, yolumuza inşallah kazanarak devam edeceğiz.